İşte o gün geldi. Kanalın birinci geleneksel soru cevabına hepiniz hoş geldiniz. Daha öncesinde YouTube'dan ve Discord'dan aldığım soruları bugün cevaplandıracağım. Çok daha öncesinde çekme planım vardı aslında soru cevabı ama kısmet bugüneymiş. Ayrıca Discord sunucumuzda hala yoksanız ben linkini hem açıklama kısmına hem de yorum kısmına sabitleyeceğim. Mutlaka gelin katılın oraya. Evet, sorulara başlıyorum. Hasan Ali Gümüştaş'la bütün soruları neredeyse tek bir yerde sormuş. Anne baba adı, yengeyle video gelecek mi? Bütün soruları cevaplamayacağım bu arada. Aralarından seçerek cevaplayacağım burada. Şimdi yengeyle video gelecek mi? Bilmeyenler için söyleyeyim. 8 yıldır kız arkadaşım var. İsmi Merve ve yengeyle video gelir mi? Evet, gelir. Ayrıca Instagram adresimi daha aktif bir şekilde kullanmaya başladım. Onun da linki hem açıklamada hem yorum kısmında var. Mutlaka oraya gelin. Oradan daha net hem kanalı hem beni takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Dersler nasıl? Hayatım boyunca ders çalışmayı ve derslere önem göstermeyi sevmeyen biri olarak ortalama diyebiliriz. Ya derslerle aram yok daha doğrusu. Öyle bir sorun var. Olsaydı daha iyi olabilirdi ama şu an için ne yazık ki. Daha doğrusu 24 yıllık hayatım boyunca hani ne kadar okuduysam o kadar derslere uzak olduğumu net olarak söyleyebilirim. Evlilik planı var mı? İlerleyen zamanda yani mutlaka olur. Yengeyle aranız nasıl? Gayet iyi. Nerede oturuyorsun ve nerelisin soruları genellikle geliyor bana. Nerede oturuyorum? Ankara'da oturuyorum. Ben aslen de Ankaralıyım bu arada. Yerlisi sayılırım yani. Hatta sayılmam, direkt yerlisiyim ben Ankara'nın. Onu belirteyim. Ev vlogu gelir mi? İlerleyen süreçte gelir diye düşünüyorum. Hangi takımlısın? Bu arada Azerbaycan'dan selamlar. 3 ay sonra ben de Azerbaycan'a selamlarımı gönderiyorum. Beşiktaşlıyım. Zaten birçok şeyde de belirtiyorum aslında yorumlarda. Bilenler biliyor aslında, çok sıkça takip edenler benim Beşiktaşlı olduğumu. Ama yani burada bir futbol adına kanal yürütüyorsanız bütün takımlara aynı eşit derecede davranmanız gerekiyor. Ben zaten kendi hayatımda da çok fazla fanatik biri olmadığım için takip ederim futbolu ama fanatik değilim. O yüzden her takıma aynı saygıyı ve sevgiyi göstermeye çalışıyorum diyebilirim. Sence ligin en iyi 11'i? Yani bence 11'den ziyade geçtiğimiz sezonun en iyi oyuncusunu sorarsanız ben Raşit Ghezzal derim. Zaten şampiyonlukta en önemli faktör onundu Beşiktaş'ta. Abi YouTube'a nasıl başladın? Aslında YouTube serüvenim benim bu kanalla başlamadı. Daha öncesinde üniversiteden bir arkadaşımla PUBG Mobile üzerine bir kanal kurmayı, hani onu ilerletmeyi düşündük ama işte o zaman ekipman sıkıntısından dolayı çok da fazla ilerletemedik. Bu yaklaşık 2-3 yıl önceydi, hatta 3 yıl diyebilirim. Daha sonrasında ekipman aldığımda zaten ilk aklımda olan şey YouTube'a başlamaktı.
Ve ekipman sahibi olduktan sonra direkt en sevdiğim alana yöneldim. Futbola yöneldim aslında. YouTube'u FIFA ile özdeşleştirdim ve işte bir yılı aşkın süredir YouTube'da FIFA içeriği üretiyorum diyebiliriz. Abi hangi takımlısın, onu cevapladık. Hangi üniversitede hangi bölümde okuyorsun? Zaten bunu bulmak çok basit aslında. TED'de ben makine mühendisliği okuyorum. Bitirmek üzereyim ama az kaldı. <laughs> Neden bu kadar karizmasın diye bir soru gelmiş. Teşekkür ediyorum. Üniversite okudun mu? Okuduysan hangi bölümü? Yani hangi meslek için o bölümü okudun? İşte makine mühendisliği ama bilmiyorum, ilerleyen dönemde hani direkt mühendislik yapar mıyım? Ya da hayatımı yayıncılık üzerine mi kurarım? Bu konuda hala şüpheliyim. Hani ilerleyen zamanda birlikte göreceğiz dersem yalan olmaz. Abi niye bu kadar FIFA çekiyorsun? FIFA çekmenin nedeni ne? Şimdi şöyle, şu ana kadar YouTube'dan öğrendiğim algoritmik nedenlerden dolayı bir oyuna başlarsanız YouTube'da o oyundan sürekli içerik üreterek gelişebilirsiniz. Bu hepinize tavsiye olsun. Yani bir kanal mantığı aslında böyle yürütülüyor. Sıfırdan başlamak için, sıfırdan başlayanlar için. FIFA ile başladım. Zaten futbolu seviyorum. FIFA'yı da seviyordum. FIFA ile başladıktan sonra da devamı geldi. Bundan sonra da bu kanal tamamen FIFA üzerine olacak. Ama işte ikinci, üçüncü, dördüncü kanalları açıp başka şeylerde yapmayı planlıyor muyum? Evet, planlıyorum. Bu tamamen vakitle de ilgili. Hani vaktim olursa net olarak hepsiyle ilgilenebilirim diye düşünüyorum. Yurt dışından hangi takımı destekliyorsun? Ya ben İtalya'da Milan, İngiltere'de de Chelsea diyebilirim. İkisine de ayrı bir sempatim var. Onu şimdiden belirteyim. <laughs> Buğra abi yine çığır açan sorular yazmış 3 ay önce. Ona da buradan selam yolluyorum. İlerleyen dönemde yeni içerikler üretiriz ama ne zaman bunun sürecinde söyleyemiyorum. Ne zaman olur bilemiyorum çünkü. Abi kaç yaşındasın ve hangi şehirde yaşıyorsun? 24 yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum. YouTuber olmak isteyenlere önerebileceğin şeyler var mı? Ya şöyle, YouTube'a eğer sıfırdan başlıyorsanız kolay bir iş değil bence. Çok emek gerektiriyor. Ya sürekli içerik üretmeniz gerekiyor. Bunu yapabilecekseniz zaten başlayın. Ve bence sürekli içerik üretirseniz de elbette istediğiniz yere geleceksinizdir. Bu arada benim de çok hayalim ve daha yapmak istediğim birçok şey var YouTube'da. Daha henüz hani kendime net olarak YouTuber diyebilir miyim? Diyemem. Daha iyisi olmalı çünkü. Real mi, Barça mı, Ronaldo mu, Messi mi? Ben birazcık burada Real'ciyim. Yani doğal olarak Ronaldo ama şöyle bir durum da var. İkisini de gerçekten çok seviyorum ve bu adamları bu dönemde izlemiş olmak bizler için büyük bir şanstı. İkisi de emekli olduktan sonra futbol dünyası kimlere kalacak? Yani bunu görmek lazım. Gerçekten Ronaldo ve Messi geçti diyeceğiz bu futbol diyarından. Ve sadece geçmekle de kalmayacaklar. Öyle bir iz bırakacaklar ki herkes yeni Ronaldo mu yeni Messi mi zaten sürekli yapıyorlar ya. Bu devam edecek diye düşünüyorum ben. Oyuncu hayatı anlatan videolar gelir mi veya scout videoları? Yani zannetmiyorum. Bu kanal üzerinde sürekli FIFA olacak.
En sevdiğin Türkiye futbol efsanesi? Düşünmem lazım. Yani çok zor bir soru bence. Şimdi şöyle, hani ister istemez tuttuğunuz takım o futbol efsanesini etkiliyor. Ki ben öyle düşündüğümde Sergen Yalçın derim ama şöyle bir durum da var. Bence Alex Dacı'yı da kimseyle ayırt edemem. Yani çok fazla Türkiye futbol efsanesi geçti. Hani burada kastedilen Türk mü yabancı mıdan ziyade Türkiye'ye gelmiş geçmiş önemli futbolcular vardı. Onları da düşündüğümüzde bence bu üçlü tek geçerim. Üçlüyü tek geçerim abi. Abi ilk FIFA veya konsol deneyimin nasıldı? Yani Winning Eleven'ı net hatırlıyorum da ilk FIFA gerçi 2002. Şu an hatırladım, evet. FIFA 2002 oynadığımı hatırlıyorum bilgisayardan ama hayal meyal. Yani zaten 6 yaşındasınız. Ne kadar net hatırlayabilirsiniz ki bazı şeyleri. Ama kaleciye kaydığımızda kırmızı kart oluyordu. Onu net hatırlıyorum mesela. Çünkü çok eğleniyordum onu yaparken. Abi Football Manager 2021 oynayacak mısın kanalda? Videosunu görecek miyiz? 2022 çıktığında muhtemelen ilk dönemlerinde oynarız diye düşünüyorum ben. Futbol dışında izlediğin veya sevdiğin spor dalları. Tenis oynamayı seviyorum. Tenis izlemesini de seviyorum. Bu arada basketbol da gerçekten çok eğlenceli bir spor. Basketbolu izlemesi en iyi sporlardan biri olarak tabir edebilirim ben. Hani gidip yani Türkiye Ligi'ni izlemem, Euro Lig'in normal maçlarını izlemem ama örneğin Efes, Fenerbahçe Final Four'lara kaldığında onlara destek verip izlediğim oluyor. Ayrıca milli takımın bütün maçlarını kaçırmam basketbolda. No23 kanalı ile yeni videolar gelecek mi veya başka YouTuber'lar ile? Belli olmaz. Yani No23'te yine gelir ilerleyen dönemde. Sık sık iletişim kurmaya çalışıyoruz aslında Buğra abiyle. Başka YouTuber'lar konusunda net bir fikrim yok. Yani zaman gösterecek. Ne desem boş aslında şu an. FIFA'dan başka oyunları oynar mısın? Ben normal hayatımda oynuyorum aslında da YouTube hayatında FIFA. Şöyle bir soru gelmiş. Son dönemdeki yükselişinizin sizce sebepleri neler? Bence üzerine gitmek ya. Yani sürekli içerik üretiyorum. Bu işe emek verdiğimi düşünüyorum. O yüzden yani yükselişin sebepleri bence odur. Bir de sizlerle iletişim kurmaya çalışıyorum elimden geldiğince, vaktim olduğunca. Sadece hani video atmak üzerine kurulu bir kanal olduğunu düşünmüyorum buranın. Premier Lig Forvet Savaşları bitti mi veya ne zaman ikinci bölümü gelecek? Yani Premier Lig Forvet Savaşları bitti ama benzer içeriklerin üzerine yoğunlaşıyorum. Yeni fikirlerim var. Yakın zamanda zaten görürsünüz diye düşünmekteyim. Türkiye'den en sevdiğim futbolcu şu an mevcutta bence Atiba Hutchinson. Adam oynuyor. Ahtapot. Öyle ya da böyle. Herhalde 40'ına kadar gidecek. 38 oldu zaten. Böyle düşündüğümüzde kesinlikle Atiba diyorum ben. Hani herkes gelir geçer, Atiba kalır. Öyle bir şey oldu artık. En sevdiği yemek ve içecek. En sevdiğim yemek patates kızartması. İçecek yaz aylarında şekersiz limonata. Aslında kolayı falan da severim de yani düşünüyorum. Yani şekersiz limonata sanki. Abi kaç kardeşsiniz? İki kardeşiz. Bir ablam var. Zaten onun kanal linki de benim kanalın ana sayfasında var.
Ayşen Biten diye. FIFA'ya ne zaman başladın? Daha önceki dediğim gibi ya muhtemelen 2002'dir. Daha öncesini hatırlamıyorum çünkü. Winning Eleven'da da yani PES'in ilk başlarında da aslında yani Konami'nin Winning Eleven'ı vardı zamanında. Orada da Roberto Carlos'un forvete alındığı zamanlar. Oyunun adının kaç olduğunu hatırlamıyorum. Winning Eleven kaçtı o emin değilim. Adriano ve Roberto Carlos. Başkası yok. Abi ilk Rebuild transferin kimdi? Gerçekten hatırlamıyorum desem. Deforme oldum. O kadar hatırlamıyorum ilk. Hangi takım çektiğimi bile hatırlamıyorum. Aşağı inip bakmam gerekiyor gerçekten bunun için. Abi asıl işin ne? İşte öğrencilik ve YouTube üzerine kurulu bir hayatım var şu an. İş konusunda özellikle. En sevdiğim futbolcu Ronaldo ve Messi haricinde. Yabancı olarak. Çok güzel soru da. Düşünüyorum kim olabilir? Lewandowski. Adamın tekniği inanılmaz. Yani gördüğüm en iyi forvetlerden biri. Net forvet böyle. İdol olarak aldığın YouTuber var mı? Yok. İşini çok güzel yapan YouTuber'lar var. Onu söyleyebilirim ama hani idol değil de ya ben kendi işimi kendi istediğim şeylerle, süreçlerle yönetmek istiyorum aslında YouTube'da. Ha, bu arada şu soruyu gördükten sonra tekrar söyleyeyim. Kız arkadaşımın YouTube kanalı da yine ana sayfamda var. O da Oyun Saati Merve olarak. Oradan bulabilirsiniz onu da. Vlog çekecek misin? Ya genel olarak vlog çekmeyi düşünüyorum ama vlog için sanki başka bir kanal. Ya burada çok nadir paylaşırım vlog olursa. Yakup Bulut moderatörüm demiş ki Discord'a gelin, oradaki soruların birçoğu alınacak. <laughs> 3 ay önce. Discord'a önem vermeye çalışıyorum. Zaten moderatör de yani Yakup da çok fazla önem veriyor. O yüzden Discord'a gelip tavsiyelerinizi, önerilerinizi sunabilirsiniz. Orada sohbet edebilirsiniz. Çok kişi var orada. Küçük resmi nereden yapıyorsun? Photoshop ve Photoscape kullanıyorum genellikle. Neden FIFA seçtin? Bence yani futbol anlamında düşündüğümüzde PES mi FIFA mı diye kendime soruyorum. FIFA daha iyi geliyor bana oyun anlamında. Altta da PES oynayacak mısın diye soru varmış. Düşünüyorum. Ya ben pas oyunu seven biriyim, tamam mı? Bu da FIFA'da daha iyi yapılıyor. Hani PES'te alıp götürebiliyorsun böyle. Özellikle son PES'lerde de yine hani alıp bir şekilde ilerleyebiliyorsun. FIFA'larda da bu ona dönmeye başladı. Hani hareket yaptığında adamı çok rahat geçebiliyorsun ama gerçek dünyada o kadar rahat değil işte. FIFA'nın da belli düzeylerde düzelmesi gerekiyor bence. Hazır gelmişken şöyle göstereyim. Mutlaka takip et kısmında. Oyun Saati Merve, Ayşen Biten. Hemen yanında Buğra abi var. No 23. Ha bir de ikinci kanalım var. Aslında oraya birazcık yönelmeyi düşünüyorum. Hub Futbol. Mutlaka gelmediyseniz orayı da takip edebilirsiniz. Uğraşabilirsem güzel kanal olacak aslında. Şimdi en son Yakup'tan yani moderatörden aldığım sorulara geçiyoruz. Discord'dan geldi bu sorularda. Hap abi bıyıkları keseceksin mi? Hayır. Kesinlikle. En son kestiğimi hatırlamıyorum ya. Üniversiteye başladım başlayalı. Hatta üniversiteye hazırlanmaya başladığımdan beri var diye hatırlıyorum. O yüzden düşünmüyorum. Bu çok büyük iddialık bir konu. Abi en sevdiğin tatlı ne?
Yemeğe söylemiştik tatlı. Düşünüyorum, düşünüyorum ne olabilir? Şekerpare. Sanırım şekerpare. Müthiş bir profil fotoğrafıyla soru gelmiş bu arada. Discord'daki kişileri seviyor musun? Örnek ben. Ya Discord'daki kişileri seviyorum tabii ki. Özellikle oradaki kişilerle daha fazla iletişim kurabildiğim için birçoğunuzu tanımaya başladığımı söyleyebilirim. Yakup ile ne zaman ve nasıl tanıştınız? Kanalın ilk haftaları, ayları olabilir. Yani Yakup'la tanışalı yıl oldu. Yılı geçti. Yılı aştı artık. Şu an ünlü oldun mu diye sormuş. Oldun mu? Buralara geleceğini hiç tahmin etmiş miydin? Ya insan istiyor, tamam mı? Hani şöyle düşünebilirim, şöyle olabilir, hayal ediyorsun. Tahmin ettim mi? Ben çalışmaya, çabalamaya devam edince daha fazlası olabileceğini düşündüm. Tabii bu ne kadar süreç gerektirir onu bilemiyorsunuz. Ama yapmaya başlarken ki hedeflerim vardı. Hala hedeflerim var. Her zaman da hedeflerim olmaya devam edecek. O yüzden hedef varsa tahmin etmişlik de olabilir diye düşünüyorum. İyice Şenol Güneş'e bağladım. Soruyla alakalı hiçbir şey söylemiyorum şu an. Cümlemden hiçbir şey anlaşılmıyor, tamam mı? <laughs> Abi Discord'da daha aktif olacak mısın? Olabilir. Ya bu dediğim gibi vakitle alakalı. Hani çok boş vaktim olunca Discord'da da uğramaya çalışıyorum. Burada da Beşiktaşlığımı bilen bir soru gelmiş. Beşiktaş'ta en sevdiğim futbolcu. Aslında Atiba sorusu genel bir soru bence yani. Daha önce dediğim gibi Atiba Beşiktaş'ta en sevdiğim futbolcu. Türkiye Ligi'nde en örnek aldığım futbolculardan biri çalışkanlığı bakımından. Beğenili bir Discord sorusu geldi. Yakup'u neden genel yönetici yaptın? Aslında bu soruya şöyle cevap verebiliriz ya. Yakup'u ben değil, Yakup kendi kendini genel yönetici yapmış olabilir. Bunu cevaplandırması gerekiyor. Böyle bir şey olmuş olabilir abi. Ben yaptım diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ve evet, bence bugünlük bu kadar soru yeter diyorum. Başka geleneksel soru cevaplarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakalım sizlerin isteğine göre bunu gelenekselleştirip ikincisini ne zaman yapacağız? Eminim ki bilmiyorum. Hoşçakalın.